Hata kesti. Sarı kartı o zaman aldı. Kartı geciktirdi. Valencia'nın çizgiden bir pozisyonu var. Top taca çıkmadı. Hakem görmeden bayrağı kaldırdı. Taç salladı. Osayi'nin pozisyonunda top rakipten çıkıyor. Tacı rakibe veriyor. Yani işte ince ince doğramak dediğin şey bu oluyor. Yani ince ince doğranmak dediğin terim tamamen bu oluyor. Onun haricinde biz de bir şey oynamıyoruz. Yani hakemin kötü yönetimi, sen de bir şey oynamadığın zaman bu hale alıyor maç işte. Ama net söylüyorum, hakem ve VAR'dakiler kesinlikle ve kesinlikle art niyetli. Burada rakip takım taraftarlarının bir tarafları yapmış, yok Osayi'nin pozisyonu, yok rezilsiniz, yok kırmızı kart. Birincisi öyle yumuşak bir basmaya kesinlikle ve kesinlikle kırmızı kart veremezsin. Artı hemen ayağını çekiyor adam. Yani ne gaddarca bir hareket var ne de topla oynamama gibi bir düşünce var. Hiçbiri yok. Kırmızıyla uzaktan yakından alakası yok. Ayağa basma. Sarı kart doğru karar. Ama abi ben bu hakemden inanılmaz rahatsızım. Onu size söyleyeyim. Özellikle bu çizdikleri, bu VAR'daki çizdikleri, bu offside çizgilerinin kesinlikle ve kesinlikle doğru olduğunu düşünmüyorum.
Abi bu arada benim inancım var. Maçı çeviririz doğru değişikliklerle. Arda'nın girmesi lazım. Emre'nin girmesi lazım. Benim inancım var yani. İnancım yok değil ama bu hafta kazandık diyelim. Bir dahaki Beşiktaş maçına böyle saçma sapan bir kadro çıkarsak yine mi geriden gelmeye çalışacağız? Yani olmayan şey olmuyordur. Sen 3 ay boyunca Gustavo'yu oynatmayıp sonra böyle bir maçta oynatıyorsan başka bir şey vardır. İrfan ne zamandır top oynamıyor mesela. Bugün güzel oynadı, beğendim. Ama yine de maçı açabilecek oyuncu İrfan değil. Oraya şey lazım, Arda lazım. Arda kadar kreatif bir oyuncu değil bana kalırsa İrfan. Bugün performans
Abi ne Arda'sı ne bilmem ne. Bu AKP Fenerbahçe şampiyon yapmaz arkadaşlar ya.
beğendim.
Yediğimiz gol offside, attığımız gol offside değil abi. 1-0 önüne gireceğim maça, 1-0 geride giriyorsun devre arası. Nasıl olacak bu iş abi? Bu adamlar yapmaz abi. Biz de burada kendimizi parçalıyoruz. Yok o oynasın, bu oynasın abi, devam et ya.
İkinci yarıya değişiklik lazım abi. İkinci yarıya değişiklik şart. Bu takım böyle oynamıyor. Arda kesinlikle şart ve Emre'nin de girmesi lazım. Ve bu değişikliğin dakika 80'de olmaması lazım. Yani futboldaki kural şey değil. İlla dakika 80'den sonra değişiklik yapacaksın değil. 45'te ilk yarı bitince ikinci yarıya o şekilde başlayabilirsin. Hocanın bu inadı da var biraz. Ama oyuncu değişikliği şart. Attığımız gol de bana kalırsa kesinlikle offside değil ve art niyetli olarak yapılmış şey. Orada resmen açı aramışlar. Ne zaman top İrfan'ın ayağından çıkmasını beklemişler. Oradan çizgiyi çekmişler ve bu Alanya stadı da artık VAR konusunda kötü. Çünkü stat çok kötü. Açı vesaire hiçbir şey yok. Ve bir kere verdiler çizgiyi, bu kadar. Yani en azından 2-3 açıdan gösterilmesi lazımdı.
Bana kalırsa hakemler de sıkıntı bu maçta.
Abi bu Ankara izin vermez Fenerbahçe şampiyonluğuna bak. Söyleyeyim. Bana da AKP'li Fenerbahçeliler şey yapmasın. Utangaç AKP'liler yok. O oldu, bu oldu. Abi senin golün gol, tertemiz gol. Onların golü de offside abi, bu kadar. Bu kadar abi. Offside'sa bana gösterecek abi offside oldu. Çizgiyi çekecek gösterecek bana offside oldu. Aynı bu şey gibi oldu. Bu Sivas maçında golü iptal etti offside'ımız. Aynısı oldu abi. Fenerbahçe'nin tertemiz golü niye de hakemler? Ya çık ya abi hakemler. Nasıl yeneceksin?
Yenemezsin abi işte gol atıyorsun golünü senin iptal ediyor işte böyle.
Nasıl yendin abi?
5 dakika inceliyor ya abi. Bak yemin ediyorum Premier Lig izliyorsun. Ne bileyim işte Bundesliga falan izliyorsun abi. Ya böyle bir offside şey böyle bir pozisyon inceleme yok abi. 5 dakikalar 6 dakikalar bunlar değil ya. Çat diye adam çiziyor çizgisini. Hatta o kadar modern çiziyor ki çıkartıyor önüne koyuyor. Böyle bir offside çizme şeyleri mi olur ya? Bu nasıl bir açı abi? O şey gözükmüyor. Rossi gözükmüyor. Artı İrfan'ın ayağı belli yani hareket halinde. Top ayaktan çıktıktan sonra çizmiş. İrfan'ın ayağına dikkat edin bak. Şey oynuyor. Görüntü kayıyor, ayak kayıyor. Yani top ayaktan çıktıktan sonra çekmiş çizgiyi adam. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Ya pozisyonda Valencia'yı bile göremiyoruz abi. Valencia o pozisyonun içinde değil miydi? Biz çekilen çizgide Valencia da yok olmuş. Valencia'yı da net göremiyoruz. Hiçbir şey göremiyoruz ki.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya saçma sapan ispat yok abi.
Ya sen bu ligde neyi konuşacaksın ya?
Hani bize görüntüyü getir. Görelim yani. Diyelim ki bak Rossi evet offside'miş diyelim abi. Bu açıdan biz kimin offside olup olmadığına nasıl karar vereceğiz? Bu ne kadar saçma bir şey ya.
Adam ceza sahasına girecek adamı çekiyor arkadan. Sarı kart vermiyor. Aynı adam hızlı atağa çıkarken Valencia'yı bir daha çekiyor. Sarı kartı orada görüyor. Ulan sen ilk pozisyonda sarı kartı versen o adam ikinci pozisyona cesaret edebilir mi? Hızlı atağı arkadan çekip adamı indirip de kesmeye.
Ama dedik Hasan, Adana Demir maçındaki gibi operasyon yapacaklar dedik abi. Adana Demir maçı ne yaptılar? Aynısını yapıyorlar abi. Vardan operasyonu çekiyorlar sana. Götünü yırt abi. Hiçbir şey olmaz. Götünü yırt. Bunu kazan. Götünü yırt. Bunu kazan. Bir sonraki hafta yapacaklar aynı bu. Bu AKP gitmeden yok abi. Fenerbahçe huzur yok abi. Bunlar gitmeden hiçbir şey değişmez.
Abi insanlara bir söz verelim, insanları dinleyelim. Maç önü yorumlarını yapmayan Cango sen konuşmadın, seni dinleyelim. Buyur.
Ben iki şey söyleyeceğim. Ben ağırlıklı maç sonu konuşacağım. Burada olumlu değilsin abi. Bir haftadır çamur atılıyor. Hatta Galatasaraylı ilan edildim. Yeri geldi Beşiktaşlı ilan edildim. Olumlu olalım diyoruz da. Yani şimdi ikiye bölmek lazım. Hakemi de konuşursa ben maçtan sonra konuşacağım. Yalnız abicim ben Galatasaray'ın aldığı mağlubiyette bana bir sürü çamur atıldı. Ben dedim ki bunu taçlandırmak için ben pazar gününü bekleyeceğim.
Abi yani bilmiyorum. Hocanın zaten çıktığı ilk 11. Yani maçtan önce ben şu kafadaydım. Şampiyonluk inancı olan bir camianın isimlerden bağımsız çıkıp bir gün farklı bir oyun, farklı bir gösterge yapması lazımdı. O sahada. Abicim tamam iyi oynamayalım kazanalım diyoruz. İyi oynamayınca zaten Fenerbahçe çok kolay kazanan bir takım da değil. Ya bilmiyorum, söylenecek çok şey var. Ama ben yine aynı yerdeyim abi. Bunu birçok şeye bağlayabilirsiniz. Neden Fenerbahçe şampiyon olamıyor diye. Ama ben yine aynı çizgideyim abi. İsterseniz çamur atmaya devam edin. Ben bildiğim doğrulardan vazgeçmeyeceğim. Kalitesizlikten bu takım ölüyor. Ölmeye de devam ediyor. Maalesef işte futbol böyle bir şey. Kapanan takımlara karşı ancak kaliteli ayakların sahada olduğu zaman bir şekilde sen bu maçı alabilirsin. Pedro ayakta duramıyor. Gustavo Henrique'yi söylemeye gerek yok. Bir hoca neden devamlı bir takımla bu kadar oynar? Bu saatten sonra her fantaziyi kenara bırakıp abi Fenerbahçe'yi sevin, doğruları konuşun ama hocanın çıktığı ilk 11'de ayrı tartışılır. Biz burada geçen yayında da konuştuk. Bu saatten sonra hocanın çıkacağı ilk 11 çok belirleyici olacak diye. Belli ki bu futbolcular abi mesela İrfan Can abi yani olmuyor, oynuyor oynuyor olmuyor abi orada olmuyor. Olmuyor. Kanat futbolcusu değil bu adam. Bu topla dribbling falan da yapamıyor. Gelen adam bize sakatlanıyor. Ben anlamadım abi biz nasıl bir şeyiz, ben bir türlü anlayamadım. Yani söylenecek aslında çok şey var. Ben maçı da değerlendiremiyorum. Ben maç sonunu beklemek istiyorum. İnşallah mucize bir şekilde inşallah galip geliriz. Doğru zamanda oyuncu değişiklikleri yapar. Maçı çeviririz diyorum ama yani benim anlatmak istediğim buydu ya. Yani ben kendim farklı bakıyorum. Yani ben bir şeyi sevinmek için her zaman temkinli beklemek istiyorum. Çünkü camia yapısını bildiğim için korktum başıma gelmez inşallah. Mutlu bir yayın olur. Bu saatten sonra iyi futbol beni zerre kadar ilgilendirmiyor. Zaten baktım maçlarda kim iyi futbol oynuyor. Yani kimse oynamıyor. İnşallah 3 puan alırız. Ama abi ben maçtan sonra ağırlıklı konuşacağım. Çünkü bazı şeyleri gözden kaçırmaya devam ediyoruz. Maalesef öyle. Çünkü bu maç iki şekilde değerlendirilir bence şu anda. Yani bu benim anlamadığım bütün maçlarda ciddi çizgiler yani şey yapılıyor. Ya burada çok böyle tekrara bile düşmedi bu pozisyonlar. Nasıl çekildi? Çok beklenildi. Ben onda değilim. Doğru kararlar da olabilir, yanlış da olabilir. Ama abicim yani çok net görüntüler verilmedi bu maçta. Ben mi haksızım? Ben mi görmedim? Ya gösterin o zaman abi yani.
Kimse görmedi. Kimse. Kulüp de açıklama
Göremiyoruz.
Yok abi yok. Futbol yok
Gösterin.
yaptı bu arada.
zaten.
Kulüp açıklama yaptı şu an.
Gösterin abi.
Bir de yüksek takipçi biri yazmış ki bu Osayi'ninki kırmızıydı diye yazmış işte filan.
Tamam abi.
Yok işte demiş ki ince doğramak için vermedi. Kardeşim Osayi tam bileğe basmıyor. Bileğin altına basıyor. Bileğe vursa tam çekmese ayağını kırmızı. Ama o pozisyonda kırmızı filan yok. Hiç ağlamayın. Hani Galatasaraylılara yalakalık yapacağım diye de kırmızı demiyorum.
Fenerbahçe açıklama yapmış.
Şimdi dediğim gibi abi yani hiç bu maçta net görüntü önümüze koyulmadı. O ayrı bir şey. O yüzden diyorum maç sonu gereken konuşmalar daha net yapılır.
Abi bir de yani ben tamam kötü oynuyoruz da Galatasaray'da kötü oynayınca
Fenerbahçe. Abi bir açıklama var abi. Abi bir açıklama
Abi onlar bizi duymuyorlar ya.
bak Galatasaray'da kötü oynayınca abi oku oku.
Duyuyorsunuz mu abi? Duyuyorsunuz mu?
Ulaş abi bir açıklama yapmış Fenerbahçe, bir
Adamlar açıklama yapmış. Oku Hasan oku.
Oku.
dinle abi. Abi okuyorum. Sisteminize yazıklar olsun. Sezonun 26. haftası itibariyle bir daha olmaz dediğimiz her şeyin bıkmadan ve yılmadan daha da vahimini yaşatıyorsunuz. Milyonların gözü önünde Fenerbahçe'yi doğuruyorsunuz. Çizgileri belirsiz, kararları tanımsız. Her bir hakeminiz ve adamınızla verilen verilmeyen kartlarınızla, varınızla, hakemliğinizle görüyoruz ki Fenerbahçe'nin yakasını bırakmayacaksınız. Türk futbolunun içinde bulunduğu bu sisteme ve bu rezalete payı olan herkese yazıklar olsun. Sisteminiz sizin olsun, biz mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz yazmış. Yani ciddi manada bir kulübün, ben daha önce hatırlamıyorum, devre arasında bir kulübün açıklama yaptığı olmuş mudur? Yani devre arasında açıklama yapılıyor. Neden açıklama yapıyor diyor dediğimiz pozisyonlardan ötürü. Offside çizgileri, ya böyle trajikomik offside çizgileri olmaz. Bak net söylüyorum, Rossi'nin pozisyonu eğer ki offside'sa adamların attığı gol dik alası, offside'ın dik alası. Yani orada inanılmaz bir açıya sadece bir ayak gösteriyorsun. Bir ayaktan offside veriyorsun. Diğer çizgin çizgi saçmalık abidesi. Dediğimiz işte kart pozisyonları. Furkan'a vermediği kart, hızlı hata kesiyor adam, adamı indiriyor. Ya bak arkadaşlar, bunlar işte ince ince doğrama tabiri bu işte. Bu şekilde sen ince ince doğranıyorsun.
Abi adam kalın kalın. Abi 30 santimi soktu abi adam bize. Bak kulüp açıklama yaptı. Canım diyor ya kalitesiz.
Abi.
Abi kalitesiz de Galatasaray'da kötü oynayınca bu golü attığı zaman veriyor abi.
Tamam da abi ben ne dedim? Az önce dedim ki kötü oynayalım yine kazanalım.
Ama Galatasaray kötü oynayınca bu gol.
Ben onda değilim abi ama hoca niye böyle yapıyor abi? Tamam hadi
Tamam ben
Abi hocanın yapmasından ne, golünü
anladım.
hocaya dün döndüm.
iptal ediyorlar senin. Hocanın yaptığının amına koyayım.
Ben hocaya dün döndüm abi.
Golünü vermiyor adam senin.
Abi şöyle bir şey diyeceğim. Biz
Ya tamam da ben de onu diyorum. Bak ben bir şey söyleyeceğim. Bu zaten belli. Ben ne dedim? Maçtan sonra konuşulur. Ama abi çıkın bir reaksiyon. Ben ne dedim? Sevilla maçındaki ilk 11'le ligi kaybedeceksen konuşursan beni siksinler dedim. Ama doğru kullan şu malzemeyi artık abi. Şu malzemeyi bir
Zaten
Abi malzemeden bir
doğru kullan.
abi zaten hocaya dün konuştuk abi.
şey diyeceğim sana Allah aşkına. Arda olsa İrfan'ın attığı pası Arda atsa adam golünü iptal ediyor. Veya
Ya tamam
Yani.
sahada X1 olsa, hayır yorum yapmaktan değil abi.
abi o zaman yorum yapmayak abi. Tamam futbol konuşmayalım o zaman.
Abi futbol konuşmamakla ne alakası var? Konuşman gerekeni konuşsana.
Arda'yı koyar, Furkan'ı çıkar, Arda'yı koyar. Ne fark edecek? Ne fark edecek abi? Sen gol attın vermedi hakem. Tamam
Ya
Ben
kötü oynadık. Doğru kötü oynadık.
konuşmanız gerekeni konuşun abi işte. Adam senin golünü vermiyor. Şutu çeken adam Rossi değil de Messi olsun. Pası atan adam da İrfan değil de Mbappe olsun.
abi zaten tekrarını göstermiyorlar ki Hasan. Hasan
Abi onu diyorum işte.
Tekrarı yok.
ben böyle bir şey görmedim ki.
Kahpe bunlar yani. Kalite olsa ne olacak?
Ben ilk defa bu maçta tekrarını bu kadar yarım yamalak gösteren ben hiçbir şey anlamadım. Hiç yani normal pozisyonlarda 100 kere adam akıllı görüntülerde çizgi mizgi veriliyor. Ben bu maçta bir sikim görmedim abi. Üstünü örter gibi abi.
5 dakika inceliyorlarsa abi iptal etmek için bahane aramışlar abi. Bu kadar basit. 5 dakika incelenme abi, bir dakikada bakarsın.
Bu arada Rıdvan Dilmen başlamış.
Golü verirsin abi.
Osayi'nin pozisyonu net kırmızı kart. VAR'ın çağırmama sebebini maçtan sonra konuşacağım falan diye.
Heh. Abi AKP'li işte. Rıdvan da AKP'li.
Aynen.
O da AKP'li. O da AKP'li. Söylüyoruz abi. AKP'li bunlar gidene kadar Fenerbahçe'ye nefes alma şansı yok.
Ben yoruldum abi bu siktimin
Abi böyle bir gol nasıl?
Bu arada
liginde.
Bak şu golü bak benim anlatmaya çalışıyorum. Şu golü rakibin atsa vuruyor.
Emre Mor giriyor oyunu abi. Zayt'la Emre Mor oyunu atıyor hocam.
Amına koyayım, ben kendi şeyime mi üzüleyim, bu siktimin düzenine mi üzüleyim abi, ben yoruldum ya. Sokarım böyle ligin amına koyayım ya, bırak ya.
Lig yok abi diyorum size ya. Lig mik yok,
Yok abi böyle
Bırak
tiyatro ya.
lig mi
ya abi, Allah'ını
Tiyatro.
olur ya? Gözünü seveyim.
seversen.
Her
Yok abi.
Sokayım
Böyle bir lig
maç hakem konuşuyoruz.
ya.
olabilir mi?
Böyle saçmalık mı olur?
Her şeyi sokayım ben.
Erkan abi Premier Lig'de sen hiç böyle bir çizgi gördün mü abi?
Siz bu zamana kadar
Abi
Hasan sen gördün mü abi 5 sene oldu Galatasaray'ın bir golünün böyle 5 dakika incelendiğini gördün mü ya? 5 dakika incelendiğini hiç gördünüz mü abi 5 dakika
Abi olabilir mi ya?
ben sana söyleyeyim.
incelendiğini?
Her hafta söyle söyle sen.
5 dakika.
Her hafta hakem mi konuşulur abi?
Ya
Hiç mi futbol konuşulmaz bu ülkede ya?
abi nasıl konuşacaksın ki?
Biz oturup hakemlerin pozisyonlarını mı konuşacağız her gün?
Ya onu diyorum ya sana Erkan, yani baydı artık ya amına kodumun yerinde ya.
Boku çıktı abi bu ligin ya.
Geçen onu anlatmaya çalışıyorum.
Vallahi boku çıktı. Ben sana bir şey söyleyeyim.
Ben bir bizim ligde var bu ya.
Oynatmasınlar abi. Çeksinler takımı ya. Ne gerek var?
Sıkıldım amına koyayım ya.
Abi ilk yarıdan maç 10 dakika uzuyor ya.
Bu kadar organizasyona ne gerek var?
Bak ilk yarıdan maç 10 dakika uzuyor. Çünkü neden?
Tabii abi, kalitesizliği gösteriyor.
VAR'daki bir aynen öyle. VAR'daki bir tane orospu çocuğunun olan golü, attığın golü iptal etmek için orada kılı kırk yardığı bir pozisyonda 5 dakika 6 dakika var incelemesi yapılıyor abi. 5 dakikada 6 dakika adamın üstündeki ters soğur ya. Böyle bir lig olabilir mi abi? Sen nasıl bir oyunu 5 dakika 6 dakika soğutuyorsun? Futbol dediğin tempodur abi. Yani tempo yapıp bir takım, işte örnek veriyorum Fenerbahçe tempo yapıp gol atmaya çalışıyor. Rakip de tempoyu düşürüp gol yemeden skoru korumaya çalışıyor. Sen oyunun anasını sikiyorsun 6 dakika vardı inceleyerek.
Abi bir de abi 6 dakika incelemek, 5 dakika incelemek abi iptal etmek için bak bizim gösteren açında da olmuştu 4 dakika 17 saniye.
6 dakika var incelemesi mi olur?
Abi sen aramışsın ya. Bir şey aramışsın bulamayıp uydurmuşsun abi. Ayağından çıktığı saniye bir saniye 2 saniye geri almışsın uydurmuşsun abi. İleri almışsın uydurmuşsun yani. Rossi'nin golü nerede offside abi? Ben dedim ki herhalde Valencia'ya offside çalacak yani adam rakibi bozuyor filan diye.
Ben neyi anlamıyorum biliyor musun?
Rossi'ye çalmış.
Bu çizgiyi, bu görüntüleri bizim gösterdikleri açı abi. Ya ben böyle abi üst, yani böyle üstten 4-5 açıdan gösterilmedi.
Ya bir tane abi.
Yani ben onu anlamıyorum. Tamam doğru yanlış. Abi ama adam akıllı görüntü de önümüze gelmiyor. Bir de 5 dakika VAR'a gidiliyor.
Yok yok, kamerası yok ya. Bozuk bir organizasyon.
Abi nasıl kamera yok? Amına koyayım kendimi sikeceğim.
Yok anasını satayım. Bir
Nasıl bir
Ya kamera
tane
ülkede yaşıyoruz
yoksa golü
kamera var.
biz ya?
verecek abi.
Nasıl kamera yok ya?
Bir tane kamerası var adamın ya.
Abi kamera yoksa golü verecek abi.
Ya abi yemin ediyorum lanet olsun her şeyden.
Tamam abi golü verecek.
Ya ben Fenerbahçe'nin oynadığı siktim futboluna mı yanayım? İşte bu kararlara mı yanayım? Bıktım amını sikim ya. Bırak ya.
Abi ben çıkacağım şimdi, son kez söyleyeyim.
Lanet olsun sikerim, ben konuşmuyorum daha ya.
Bu maçı net çevireceğiz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu maçı çevireceğiz. Gel.
Öpüyorum.
Girdikten
King de giriyor. Joshua King de giriyor.
Emre Mor, Joshua King giriyor.
sonra da abi
Bir de ya Zayt'le giriyor.
Zayt da giriyor.
Üçü birden giriyor.
maç bitince yangını yapalım abi. Herkes destek versin. Net eminim çevireceğiz abi.
Abi burada
Ya abi yangınlık değil ya,
Çevireceğiz.
Doğru.
yangınlık değil abi. Bildiğimiz şey gene yüzümüze sokuluyor da hiçbir şey değişmiyor abi.
Abi en azından takımımızı savunalım.
Yani biraz çaresizlik mi diyeyim sana, ne diyeyim?
Ben çıkıyorum abi, çevireceğiz.
abi
Ben buraya geleceğim abi. Çevireceğiz maçı, emin olabilirsiniz. Hadi iyi yayınlar.
hoca burada bilmem ligini dizide sikerim bilmem ne yaparım dedi.
İnşallah.
3 tane hamlesini birden yaptı abi. İnşallah bu maçı çeviririz. Bakalım bu hakem aynı hatalara, aynı karaktersiz, ahlaksız hareketlere devam edecek mi? Maçtan sonra konuşuruz. Hadi görüşürüz.
Umarım hoca konuşmuştur ya. İlk yarıda güzel bir mesaj enerji vermiş. Abi bu kadar olaya rağmen, olaya karşı bizim takım bastıracak, saldıracak abi.
Bunları yenersin.
Saldıracak ya, bu maçı alacaksın.
Ekin bak bu futbola karşı yenersin onları zaten. Sorun o değil.
Tabii tabii.
Hani Alanya ne oynuyor kardeşim? Defans yapıyor.
Ya Erkan ne bekliyorduk abi ya?
Sen biraz şey göster ya. Diş göster.
Adil bir maç mı? Mete Kalkavan açık.